Selamun aleyküm arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda Kanatlar Alemi Samsun Ercan Şencan'ın çiftliğine giriş yaptım. Bak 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 bak. Lady de buradaymış, Lady de buradaymış. Öbürünün ismi neydi?
Tommy.
Tommy ve Lady. Selamun aleyküm.
Garip. Aleykümselam abi, ne haber?
Ercan ne haber?
İyiyim abi, geldim hayvanların yemlerini falan verdim.
Sen bugün nasıl oldu burada oldun?
Abi bazen böyle kaçamak yapıyoruz.
Kaçamak yapıyorsun, evet. Nasıl gidiyor Ercan?
İyi abi. Gold Phoenix horoz öldü işte.
Gold Phoenix.
Orman tavuğun horozu öldü.
Yapma ya.
De yedeği var, şükürler olsun da.
Var mı yedi?
Ha, var var abi.
İyi ki varmış bak. Yoksa o da gidiyor.
Aynen, onun dışında doyurduk işte. Barbun.
Oo Ercan, Hint yavrularım var.
otuz tane, evet horozlar abi.
Evet evet. Kimin yavruları bunlar?
Faça şey, Saruhan'la senden gelen psikopat yok.
Öyle mi? Saruhan hangisiydi ya?
Şey, e, şey neydi o?
Doğan'dan aldığımız.
Tonton muydu? Tonton'un çocuğu.
He, Tonton'un torunları yani.
Evet. Üç tane horoz var. Tonton. Çıktı.
Maşallah maşallah maşallah.
Yine içeride yavrular var.
Kaç aylık bunlar Ercan?
Abi vallahi ayını hesaplamadım hiç ya.
iki üç ay vardır değil mi?
Var, rahat var.
üç dört üç ay dört ay falan.
Üç, üç, dört. Üç ay rahat var.
İyi, bunlar bayağı büyüdüler ha. Bunlar şu an
Büyüdü. Şimdi bunları damızlığa çekmek lazım. Gel.
bunları öyle bir yere çekmek değil de bunları iyi bakabileceğim bir yere koysan üçü bir arada dursa olur ha. Dövüşmezler.
Yok, şimdi şeyle dövüşmüyorlar.
Alışıklar.
Ee, gençler olduğu için dövüş.
Yo, bunlar birbirlerine alışmışlar.
Evet, evet.
Bunlar birbirlerine zarar vermiyor.
Evet.
Ama şöyle bir e, ezilirler yani bu kalabalığın içinde. Büyüm gelişmezler fazla. Evet arkadaşlar görüyorsunuz her taraf ördek dolu. Ercan ne olacak bu ördekler Allah aşkına Ercan ya.
Irmakta. Abi kaldı, elimizde kaldı.
Ey maşallah, şuraya bak şuraya bak ya.
Ne bu? Bunlar ne? Hiç hepsi ırmaktalar. Doydular gittiler.
Irmakta da var değil mi?
otuz tane Trabzon ekmeği yedirdim. Ne yapıyor?
Şöyle <laughs>
Gel göstereyim abi buradan. Abim bunu beş defa doldurdum, boşalttım abi.
şöyle şöyle bir ırmağa doğru bakalım. Irmakta var mıdır ördek şu anda, gözüküyor mudur?
Aşağılardadır, yukarıdadır. Yine vardır elbet ya.
Bazen böyle ırmakta görünüyor ördek de, şuradan geçerken bakıyorum.
Aşağıda bak, aşağıdalar. Dolaşıyorlar.
Evet arkadaşlar şu güzelliği görüyorsunuz.
Yukarıda, daha o yukarıda üst tarafta vardır.
Çiftliğin hemen yanında ırmak var. Bizde böyle bir imkanımız yok. Biz suyu
Sende de şey var abi, havuz var.
suni gölet yapıyoruz biliyorsunuz.
Sende de havuz var abicim.
Şimdi ördekler kaldı.
Ördekler ne olacak şimdi Ercan?
Abi yumurtlamalarını bekliyorum.
Yumurtlasa ne olacak?
Sonra kepek alacağım. Kepekle karıp yedireceğim ya hayvanlara. Yani baş edilmiyor.
Yumurt
Günlük iki yüz elli lira, iki yüz elli lira.
Yumurtaları mı yedireceksin onlara tekrar bir daha?
Tabii tabii. Hepsini yedireceğim. Şimdi fullledim hepsinin yemlerini.
Öbürlerine yarayacak diyorsun yani.
Yemleri fullledim hepsini. Gel senin kanaldakiler bir şöyle bir Bresse görsünler de. Görmemişlerdi de bir kendilerine gelsinler.
Evet arkadaşlar, ne var Ercan'ın çiftliğinde görelim. Vay vay maşallah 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 maşallah.
Evet. Yani
Çok güzel de bir görüntü oluştu güneşin.
kanları, kanları on numara.
Bunlar ne Ercan?
Safkan. Bunlar Bresse abi. Fransız.
Bunlar Fransız Bresse arkadaşlar.
Evet.
Evet, Ercan'ın Fransız Bresse'leri. Tommy, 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 Tommy. Orijinal bunlar değil mi Ercan?
Tabii. Bak şimdi sende Sussex'ler var değil mi?
Evet, light.
Şimdi sendeki Sussex'ler bilmiyorum. Bak görmedim uzun zamandır. Böyleler mi? Bir bana söyler misin abi?
Bir bak bakayım. Aç bakayım.
Seninkilerle bir farkı var mı?
Ercan aynılar ya. Seninkiler biraz daha, seninki ha bu horoz biraz büyük.
Aynı mı sendekilerle? Tavuklar falan hepsi aynı mı diyor?
Evet.
Bir...
Ercan benimkileri tavuk mu horoz mu ben tam anlayamıyorum ya.
Ha baksana horoz. Şu da horoz.
Tamam bu horoz.
Şu da horoz. İbikli. Bu küçük kalıyor. Abi her zaman.
O sen benden önce çıkardın değil mi?
Yok aynı. Bunlar senden sonra hatta.
Aynı mı çıkardın? Hayır, önce sen çıkardın sonra ben çıkardım.
Yok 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 yok. Bunlar senden sonrakiler abi.
Benimkiler aynı böyle de.
Böyle oldu mu horozların?
Horoz böyle bu kadar gelişmedi ama öbür horozlarla dışarıda duruyordu ya.
Abi ne yapacaksın? Böyle her akşam geldiğinde öp öpücük atacaksın içeriye.
Kapattım. Yok, kapattım onları.
Sevgi vereceksin.
Öpücük değil, kapattım onları böyle aynı senin gibi.
<laughs> Aynen aynen çok güzel.
Bende dört tane kaldı zaten böyle orijinal.
Evet.
yedi, sekiz, dokuz tane yediler.
Var abi. Beş tavuğum var. iki tane horozum var. Haftaya da zaten ya bir yumurta attılar.
Evet, bunlar da Ercan'ın süsekleri.
Ama ondan sonra kestiler ama yakında başlarlar.
Bu şimdi tavuk mu şu karşımdaki?
Horoz. O küçük horoz.
İşte ben ee, bak o benimki böyle işte.
Yani küçük dediğim lider horozun altındaki her horoz hızlı gelişmez.
Evet Ercan, benimki öyle işte. Çünkü lider öbür horozların içinde duruyor ya. Şimdi ayırınca ayırdım ya onları.
Evet.
Şimdi hızlı gelişir biliyorum. Burada.
Sana ne gösterelim sonra şöyle gidelim. Hintleri şunları
Oo, burada yavrum var hala ya.
tabii canım. Bunlar şey abi.
Evet, bunlar da Hintler. Şu şeyden, Trabzon'dan gelen horoz değil mi?
Evet.
Kuyruğunu falan bir şey mi yedi onun?
Yo yemedi. Tavuklar işte
Bu tavuklar mı yedi kuyruğunu onun?
olabilir abi. Ama bir şey yok. Bir sıkıntımız yok şükürler olsun.
Sıkıntı yok da böyle sanki.
Bunların da yumurtalarını alıyorum şimdi. Kuluçka makinesini açacağım abi. Bayağı bir yumurtaları oldu.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Hint.
Günlük iki üç tane yumurta alıyorum yani.
Hint yumurtalarını mı?
Hintleri evet çıkartacağım. Çünkü Façalı'nın yavruları var. Bak burada da var. Göstereyim. Burada Evet, çıkmasınlar abi.
Abi bu horoz ne?
O Gold Phoenix abi. Yedek.
Yedek horoz bu mu? Koy tavukların yanına bunu. Burada niye koyuyorsun bunu kalabalığın içine?
Yok abi, bir tane koydum şimdi.
Ercan bak şu horoz güzel bir şeye benziyor ha. Bu kimin oğlu?
Evet abicim. Façalı şeyin işte, façalı diyorum. Ee, Saruhan.
Saruhan mı?
Saruhan'la siyah bir tavuğun olması lazım burada.
Evet bu horoz güzel olacak bak.
Zaten bir, bir horoz var. Şu da horoz galiba.
Evet onlar horoz. O, o, o horoz.
Ondan sonra
Şu horoz ama bu gelişmemiş. Bak bu güzel gelişiyor.
evet. Ya abi işte bakıyoruz işte, yem falan veriyoruz ama karışık burası. Bura karışık bir grup abi.
Ama şu Gold Phoenix oradan şey yapıyorsun. Burada bir şey olmasın ama.
Yok yok yok. Buraya alıştı şimdi, burada dursun. Demin fare yakaladılar.
Bunları salıyor musun dışarıya Ercan hiç?
Bunları salmıyorum abi. Abi şu anda hastalık var. Dehşet çok kötü bir.
Aa, şunları bir aç bakalım.
Bak bunda da bile birkaç tane küçüklerin gözlerinde sulama, ilaçlama yapacağım.
Ben de ben de Hintleri şeyleri horozları topladım bir araya hep ya.
Yani
Oy maşallah, oy maşallah. Bunların adı neydi Ercan?
bunlar ispençler abi. Şey yapacağız.
Bunlar da ispenç arkadaşlar, ispenç.
İp.
Ey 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 çıkmaya mı uğraşıyorsun sen? Sen çıkmaya mı uğraşıyorsun?
Evet.
Sen nereye gitmeye uğraşıyorsun ya?
Burada işte iki tane tavuğum var şu anda. Küçüklerden ne olduğunu bilmiyorum.
Ya şunlara bak ya, şunlara bak ya.
O iki tavuk bana yeter.
Maşallah maşallah.
Her günde yumurtluyor abi.
Bir sürü horoz var burada Ercan.
Var, horozum var abi.
Bir, iki, üç. Ha bu, ha bu horoz mu?
Horozları sah- sahiplendi. Yok o tavuk.
Tavuk. Bir de o tavuk, bir de o tavuk.
O da tavuk. Ortadaki tavuk. Evet. Diğerleri horoz.
Öbürleri hep horoz.
Evet. Yavrulardan ne çıkar onu bilmiyorum.
Hep horoz çıktı.
Sahiplendiriyorum ama sahiplenen yok.
Bunlar ne Ercan?
Bunlar Buff Ligorin abi.
Başım bas, az bakayım. Bas ligorun mi?
Buff. Buff, buff, buff.
Vay maşallah, vay maşallah.
Bunlar abi gerçekten nadir ırklardan bir tanesi. Sen geldin diye sana bir merhaba dedim.
Ana. Sen ne güzel ötüyorsun öyle ya.
İki horoz, iki tavuk ama bunlar yumurtaya düşmedi. Bekliyorum. Yumurtaya düştüğü dakika bunları da çoğaltacağım abi.
Şu tavuk biraz keyifsiz, ondan yumurtaya düşmüş.
O hep öyle abi ya. Benim için önemli olan şu. Şu diğer tavuk çok...
Bak burada lider horoz bu.
Evet.
Öbürü de horoz değil mi?
Evet o da horoz abi. İkisini de buraya attım abi. İki horoz, iki tavuk.
Maşallah maşallah maşallah.
Bunlar da yumurtaya bir düşerse bunları da çoğaltmam lazım.
Maşallah maşallah. Evet Ercan'ın kümeslerini arkadaşlar hatırlıyorsunuz. Yaptık. Ve bu şekilde sulukları Ercan koydu. Güzel oldu Ercan suluklar falan.
Evet evet abi çok.
Burada da böyle yemlikler var. Şu şeyin içinden.
Evet. İçeride yemliğimiz de var. Yemlerimiz de full.
İyi.
Hiçbir gün, ben hep söylerim, ben aç kalırım. Hiçbir hayvanım aç kalmaz. Burada silver brakeller. Her gün üç yumurta alıyorum buradan.
Hayvanı hayvanı aç bırakamazsın zaten. Maşallah maşallah maşallah.
Bir tanesi de yumurtluyor bak.
Horoz da mı yumurtluyor? Ha üç tane <laughs> üç yumurta deyince horoz da mı yumurtluyor?
Hı hı. Bak her gün üç yumurta alıyorum. O da
Ercan şu plastik bidonlar sanki bit yapıyor ya. Ben kaldırdım onları hep ya.
yo, caniperi bastım içine hiçbir şey olmaz abi.
Bastım bastım Ercan hiç o gene bit yapıyorlar Ercan ya.
Yani ben yine bir ya dönemsel yapıyorum temizlik.
Çok şey oluyor onlar ya.
Şu an daha biraz daha var temizlik yapma var.
Bunlar neydi şimdi?
Silver brakel abi. Üçü de yumurtluyor.
Silver Brakel arkadaşlar.
Her gün üç yumurta alıyorum. Bu grubu seneye yumurtacı olarak çoğaltacağım abi. Çok güzel yumurtacı bir tavuk.
Evet yumurtalar nasıl, iri mi bari?
Güzel abi. Beyaz yumurtluyorlar. Ama şey güzeller. İnşallah horozumuz Buradan döllüyordur tavukları da.
O horoz, o horoz o kadar büyük.
Şuradan o zaman arkadaşlara da gir de bari oradan bir tane yumurta al.
Ne zaman öyle büyüdü şeyleri? Bu horoz ne zaman horozu ya?
O sorgunsuz tavuklarından hediye gelmişti abi.
He, büyük o değil mi?
Şuradan folluktan yumurtayı al da arkadaşlara da bir yumurta toplama bir tane de olsun almış olursun. Yumurtayı da göster.
Evet arkadaşlar, bir tane de
Bizim folluğumuzun e, da şeydir.
bu buğdayın içinde yumurtlamış bu.
Tabii ben buğday berekettir abi. Ondan dolayı yapıyorum.
<laughs>
Nasıl yumurtası?
Evet.
Göster.
Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz yumurta şu gördüğünüz tavuklarından Silver Breaker.
Silver Brakel yumurta.
Silver Breaker yumurtası. Bunlar da güzelmiş Ercan.
Evet çok güzel abi. Seneye bunları tavuk.
Ben şey e, Wyandotte, Süsek ikisi bana yet- şey yapıyor yani.
Why don't, why don't sende tavuk horoz olsun da.
Şimdi bak ben bu ırkları ben bu ırkları çıkarmam şimdi mesela. Şöyle çıkarmam yani aslında. Güzeller, çok güzeller de. Yani çok çeşit istemiyorum ben Ercan, anladın mı?
Şimdi sende beyaz Hint horozu var değil mi?
Ver. Beyaz tavuğu da koyalım bunun yanına ama bunlar şey akraba Ercan ha.
Abi akrabaysa o zaman bekleyelim. Ben bir yerden bulurum.
Akraba ama kardeş değildirler.
Şu orijinal mi arkadaki?
Yok.
Değil değil mi?
Yok.
Niye değil abi?
Yok, o da iyi Ercan. O da iyi, fena değil.
Orijinal abi o da ya.
Bunlar ikisi kardeş mi?
Önündeki kardeş abi. İkisi de tavuk abi. Bunlara böyle yabancı kan bir beyaz bunlar.
Bunlar ee, bunlar Ercan, bunlar benimki de akrabalığı yok ha.
Yoksa şey yapalım. Bunların yavrularını alalım abi.
Şu şu bir tanesini koyalım benim beyazın yanına Ercan.
Yani bu, bu soyunun son ırkı yani.
Evet, evet.
Anladın mı abi? İkisi de aynı, ikisi de güzel.
Oo, bunların adı neydi? Lekanvalder miydi?
Black and Weller.
Evet arkadaşlar, bunlar bizim Lekanvalder, Lekanvalderler.
<laughs> Öyle diyorlar. Black and Weller. Burada iki horoz bir tavuk var. Bunlar da yumurtluyor her gün bir tane bir tane.
Hay maşallah. Ercan şu bir taneyi benim beyaz horoz yanına koyalım Ercan.
Tamam abi koyalım.
Şimdi sen bunu burada çıkardın.
Evet büyüttüm.
Bunun babası kimdi?
Bunun babası façalı olması lazım abi.
Façalı. Façalı.
Evet.
Peki façalıyla beyazın bir akrabalığı var mı? Yok Ercan.
Yoksa tamam. Abi çoğaltalım. Yani ben çünkü beyaz şey istiyorum. Saf beyaz Hint ve
Şu beyazı koyalım benim beyazın horozun yanına. Hatta böyle yakın zamanda koyalım. Yumurtluyor mu?
yok. Yumurtlamıyor. Biraz istersen yumurtaya biraz burada bakımı falan iyi. Biraz yumurtaya
Yumurtaya yumurtaya başlamasın. Yok, benim orada bakımı kötü mü? Hayırdır ya.
yok hayır anlamadım.
Benim orada özel kafeste duruyor da.
Alışık ya. Alışık ya bir otursun.
Özel kafeste horozun yanına koyalım. Ben horozun yanına bir tavuk koydum geçen gün de onu idareli koydum oraya. Beyazın yanına.
Tamam abi.
Şimdi onu e, alıp bunu koyalım.
Hafta sonu vereyim o zaman ya.
Neden biliyor musun? Hafta sonu ver çünkü e, Aralık'ta yani şu aralar yumurtlamaya başlarsa Aralık'ta yatırız. Ocakta çıkan yavru en iyi yavru onlar oluyor Ercan.
Bunları makinede çıkartmak lazım.
Yani ocağa kadar çıkarabilsek var ya çok güzel.
Makinede çıkartalım.
Yok yok, tavuğun kendisine ya makine işi hikaye.
Abi yok hiç hikaye değil. Ben şimdi gelecek makine Murat'tan. Ben şimdi yüz elli yüz elli atacağım abi.
Tamam.
Ana kuşağı yapacağım.
Makineye de koyabiliriz. Olabilir. Bakalım bir şey yaparız ya.
Ya hayvan yumurtlasın ya. Yani.
Mehmet Hoca! Kolay gelsin.
Evet arkadaşlar, Kangal Samsun, Mehmet Şencan da orada köpeklere bir şeyler hazırlıyor. Evet Ercan, videomuzun sonuna geliyoruz.
Tamam mı abi?
Bir şey diyor musun?
Hadi gel, gel dedi gel.
Benim izleyicilerim çoğunu tanıyorsun.
Aynen abi, herkese selamlar. Mücadele veriyoruz, çalışıyoruz. Kolay değil.
Rıfat'a bir şey diyor mu? Rıfat, Rıfat.
Rıfat'a selamlar, Hüseyin Keleşo'ya selamlar, Ender abiye selamlar, Murat Kısacı'ya selamlar.
Murat'a? Evet.
Herkese selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Ve videomuzun sonuna geldik. Ercan'ın çiftliğine geldik.
Zafer abiye selamlar.
Ercan'ın Kanatlar Alemi Samsun çiftliğini ziyarete geldik. Çekimimizi yaptık. Ve
Kanallarımıza da abone olsun arkadaşlar.
yani arkadaşlar abone olun yani, artık bunu söylemeye gerek yok yani, bunu anlıyorsunuz.
Yani farklı bir şeyler izlemek istiyorlarsa.
Şu kenarda bakın bir üstte bayrak var, bakın o bayrağın olduğu yerin böyle alt tarafında abone yazıyor öyle, aynı öyle kırmızı. Oraya abone oluyorsunuz. Hepinizi seviyorum.
Aynen.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evet, şöyle de güzel görünüyor Ercan ha, bayrak arkanda var ya.
Abi bizim gönlümüzde bayrak ya.
<laughs> Ay maşallah, ay maşallah.
Bizim gönlümüz bayrak, gönlümüz. Görüşürüz abi. Neydi?